Yatırım tavsiyesi değil. Evet. Şimdi S P K'nın bildirimini okuyalım. Endeks belli. Biz şimdi hisselerimize bakalım. Biz hisselerimize bakalım arkadaşlar. Evet. Hisselerin zaten hepsi ayrı ayrı telde çalıyor. Yani endeksten biraz bağımsız gibi. Bizim için şu anda endeks yatay arkadaşlar. Yükselişini yapan hisseler düzeltmesini yapıyor. Bazıları düzeltme yapmadan direkt yoluna devam ediyor. İşte o nadiren hisselerde onları da bakıyoruz, inceliyoruz burada. Duruma göre bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi burada aktarmış olduğum bilgi, yorum, tavsiye, yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Bilginiz olsun. Şimdi ben şu, siz bunu okurken ben mobilden de şeyi açayım. Bir yayını açayım bakalım. Like'larımız kaç olmuş? Like durumumuz nasıl? Onlara bir bakayım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne bu penguen gıda hırsı sizde ya? Ne bu penguen gıda hırsı? Bakacağız. Penguen gıdaya bakacağız. Çok yazmayın, bakacağız. Bakacağız. Yayın ortasında bakacağız. Bakacağız. Acele etmeyin. Evet. Son durumuna bakacağız. dört elliden dönüş yapabilir demiştik. Yapabilir demiştik. Döndü. Evet. Şimdi sonra ne oldu ben hatırlamıyorum. Bilmiyorum. O beş elli ve beş doksan dirençleri vardı sanırım. Ne demiş hocam? Bantaş enteresan bir şey, farklı bir şekilde mi ilerliyor demiş. Enteresan bir şekilde ilerliyor demiş. Evet. Bakacağız, ona da bakacağız. Hepsine bakmaya çalışacağız. Şimdi şu canlı yayınımı ben bir açayım da mobilden bir takip edeyim bakalım. Nasıl görünüyor? Evet. Şimdi yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz diyorum. Şöyle beğenileri bir arttıralım diyorum. Evet. Beğenileri de arttıralım. Şöyle yüzde direnci var. Orayı bir kıralım da. Orayı bir kıralım. Sonra yolumuza devam edelim. Peki. Şimdi e, bildirimi okuduğunuzu varsayıyorum. Biliyorsunuz ki bu bildirimi arkadaşlar her zaman yayınlayacağım. Her, her hissenin başında yayınlayacağım. Bilginiz olsun. Evet. Çünkü e, epey kalabalık olduk. E, dolayısıyla e, analizlerimizde nokta atışı. Dolayısıyla tedbir almamız gerekiyor her türlü. Bol bol okutacağım bunu size. Ezberleteceğim, evet. Ezberleyeceğiz bunu. Evet, Twitch'teki arkadaşlarımıza hoş geldiniz. Onlar da Touch e, T R demiş, Desa demiş. Evet. Peki, İhlas Gazetesi G R N Y O demiş. Peki arkadaşlar, bakabildiğimiz kadar bakacağız ise yalnız biliyorsunuz ki on gün içerisinde bakılmış hisselere bakmıyoruz. Ee, bilginiz olsun. Evet. Şimdi H U B V C demiş. H U B V C. H U B girişim. H U B girişime biz ne zaman bakmışız? H U B girişimle bir başlayalım. Evet. Bir açılsın bakalım. yirmi Eylül'de bakmışız. Tamam, buna bakabiliriz. H U B girişime bir bakalım ne yapmak istiyor bu hisse. Ee, ne demişiz biz buna? Ne demişiz?
Evet, H U B girişime ne demişiz arkadaşlar? Hemen şöyle ekranımız açılsın. bin yetmiş beşte bakmışız. bin yetmiş beş, bin yedi yüz seksen altı, bin yetmiş beş. Demişiz ki arkadaşlar bu hissenin aşağıda gelebileceği destek seviyeleri var. Yaklaşık e, bir ay önce bakmışız. Bir ay önce bakmışız. Bir aydan da fazla olmuş. Yukarıda on dokuz altmış ve yirmi bir kırkları var demişiz arkadaşlar. Ee, yani hedefi olan hisse ama düzeltme olabilir bu. Tam emin değilim. Şu anda bakacağım hisseye tekrar, hatırlamıyorum. Aşağıda destek seviyeleri varmış. Bu desteklerin önlemi alıp yukarıda e, hedefleri beklenebilirmiş. E, şimdi bakalım H U B V C'nin durumu ne? Hemen şöyle ekranımız açılsın. Evet, S P K'nın uyarısını da okuyalım. H U B V C ile başlayalım arkadaşlar. Evet. H U B girişinde bak başlayalım. Evet, okuduğunuzu varsayarak kapatıyorum. H U B girişim. Evet, bakın. Haydi bakalım. H U B girişim, evet arkadaşlar. Burada yükselişini yapmış. Aşağının önlemini alan bakın kaçlara gelmiş? on yedilere gelmiş. Ee, ilk destek seviyesinden dönmüş ama biz tabi buna kırk gün önce bakmışız. kırk gün önce bilmiyorum burayı e, veriyor mu? Yani değil mi? Bir aydan önce bakmışız. Evet, aşağıda ilk desteğine gelmiş, dönmüş anladığım kadarıyla. Yani destekten alan şu anda kazanıyor olması lazım. Şimdi e, performansına bakacağız vesaire, diğer e, bilgilerine bakacağız. Şimdi H U B girişimi benim ilk gördüğüm şeyi çizim burada. Gidebileceği yeri vardı zaten. Bu hareket bekliyor muyduk? Bekliyorduk arkadaşlar. Bekliyorduk. Beklenebilecek bir hareketti. Şimdi e, H U B girişime ne demişiz? on dokuz altmış ve yirmi bir kırk. Evet, H U B girişimin aslında on dokuz elli bakın şu anda. Nokta atışı mı? Nokta atışı ama devam ediyor görünüyor. Bir bakacağız. yirmi bir kırk. Bakın orası da burasıydı. Buraya kadar gidebilecek kapasitesi vardı. Burayı kırmadan bir şeyden bahsedemeyiz arkadaşlar. yirmi bir kırk e, düzeltme hareketiydi. Yani şöyle bir trendi vardı bunun. E, dolayısıyla bu trend de devam ediyor. Şu anda bir yüz endeksine göre bir bakalım. Bu girişime. Bir bakalım şöyle. Evet, zamanında alıp sabırla bekleyen kazanır arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Sabredeceksin, zamanında alacağım, bekleyeceksin yani. Gün gelecek, güldürecek seni. Şimdi H U B girişimin arkadaşlar görüldüğü gibi aynı durum söz konusu görünüyor. Çok bir farklı bir durumu da yok açıkçası. Ben ne görüyorum onu söyleyeyim. Yani bir değişen bir şey yok aslında. yirmi bir kırka kadar gidebileceği seviyesi vardı. İlk etapta orası. Oraya yaklaşınca bakarız. Endeksin durumuna göre bakarız. Burada da yine aynı durum söz konusu görünüyor arkadaşlar. Ee, daha fazla gidişatı olabilir mi? Ona bakalım. Olabilir. Olabilir ama orada baksak sanki daha mı iyi olur? Çünkü performans da iyi görünüyor. Performans da iyi görünüyor. Sorun yok gibi.
Sorun yok gibi şu an için. Performansı iyi görünüyor. Yani burada yükseliş yapabileceği bir yer var. Orada bakılması gerekiyor arkadaşlar. Burada da zaten e, gelmiş desteğine buradan dönüşünü yapmış. Evet. Çok da söylenecek bir şey bırakmamış bize. Görüldüğü gibi arkadaşlar. En güçlü satış baskısına maruz kalabileceği yerler buralar arkadaşlar. E, orayı kırarsa yeni bir trende girer. Daha fazla yükselişten bahsedebiliriz o zaman. Çünkü bu hissenin arkadaşlar daha fazla yükseliş yapabileceği yerleri de var. Evet. yirmi bir kırk kırarsa ileride gitmek istediği bir seviyesi daha var. O seviyeye bakalım arkadaşlar. Şurası önemli benim için. Kırarsa burada bir trendi var. Bu trendine girmek isteyecektir ama işte o trendine girip girmediğini daha netleştirebilmemiz için e, burada e, burayı kırması lazım. Burayı kırması lazım. E, yirmi bir kırk dedik. E, kırarsa yani yüzde on beş, yüzde on dört, yüzde on beş kırarsa yüzde elliye kadar da yükseliş olabilir ama o yirmi bir kırkta bakmak lazım. Evet. Hub girişimi arkadaşlar dediğimiz gibi oluyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Evet. Nokta atış mı? Nokta atış. İlk e, direncini görmüş. İkinci direncine de devam ediyor gibi görünüyor arkadaşlar. Şu anda ben fazla bir şey söyleyemiyorum. yirmi bir kırkı girerse zaten kırarsa farklı e, bir trende girip, yani trende henüz girmiş değil ama e, gidişatı devam edebilir gibi görünüyor. Yani kapasitesi var. Yeni bir trende girebilir. O trendi de şu arkadaşlar. Bu trendin altında kalmış. Az önce göstermiştim size. Şu trendin altında kalmış. Yani burada yüzde elliye kadar da yükseliş gösterebilir. Öyle bir imkanı var gibi görünüyor. Ama şu anda ne diyoruz? Burası. Şurada bir yirmi bir kırkı görüp oranın üstünde kapanışını görmemiz lazım. Eğer yaparsa yüzde on beş diyor. yirmi bir kırkın üstünde bir de şurası da var. Şuradaki spekülatif hareketi de e, kapsıyor benim anladığım kadarıyla. Yani bu hissenin arkadaşlar yirmi bir kırk ve yirmi iki yetmişlere kadar, yirmi iki elliler civarı diyebiliriz. yirmi iki ellilere kadar gidebileceği seviyesi var. Yani şurada yirmi iki kırk ve yirmi iki ellilere bir bakalım. Eğer e, yirmi bir kırkın üstünde kapanırsa e, o zaman bakarız arkadaşlar. Çünkü daha fazla yükselişte olabilir. Hissede kapasite var. Evet. yüzde elliye kadar var gibi görünüyor. Orada bakmamız lazım. yüzde ellide ne görünüyor? otuzlara kadar, yirmi dokuzlara kadar kapasitesi var gibi görünüyor bu hissenin. Yani öyle bir durum söz konusu da olabilir gibi görünüyor. Burada hala e, görebileceği seviyeleri var. Heh, şimdi biz buna ne yapalım? Burada kalsın şimdilik. yirmi bir kırk ve yirmi iki elliler diyelim. Oralara kadar gitmek istiyor diyelim. Yani görmek istediği yerler orası diyelim. Orada da bakarız arkadaşlar. Olur mu?
Orada neye bakarız? Endeksin durumuna bakarız. E, hissenin sinyallerine bakarız. Artı hissenin orada ne yapmak istiyor ona bakarız. Duruma göre e, değerlendiririz arkadaşlar. E, adım adım bakmak iyidir arkadaşlar. Adım adım bakalım, o şekilde daha sağlıklı olur. E, yirmi iki elli civarı dedik. Yani o civarda, o seviyelere gitmek, e, gidebilecek şu an için kapasitesi var gibi. Yine de tedbirli olmakta fayda var. Bir taraftan da endeksi kontrol etmekte fayda olacak kanaatindeyim arkadaşlar. H U B girişimi geçiyorum. H U B girişimin durumu bu. Evet. Şimdi